Herkese merhabalar, Didi ben. E, Lidya Kapısı'ndan bugün geçecek olan e, yazı e, belki sizin de ilginizi çekebilir. Çünkü e, benim bir mottom var ve bu mottoyu yıllardır uygulamaktan da büyük zevk alıyorum. Belki siz de aynısını kullanabilirsiniz. E, konumuz e, lüks ve zaman. E, bana göre e, bir insan eğer düşünmeye, öğrenmeye ve hayal etmeye zaman ayırabiliyorsa bu lüksün ve şükrün doruklarına tırmanabilmekle eşit. İşte tam bu noktada ben de Lüks ve Zaman diye küçük bir yazı yazmıştım zamanında. <laughs> Ve o zamanında yazdığım yazıda Değer kitabında değişik bir şekilde değer bulmuş oldu. Tekrardan Meltem Etchebery ve takımına bu kitabı hazırladıkları için çok teşekkürlerimi sunarım efendim. Lüks ve zaman. Çalışma hayatının yüksek temposunda kendimize ayırdığımız zaman hem lüks hem de şükür içerir bana göre. Peki zamanı kendimize nasıl ayırabiliriz? Ve bunu istediğimiz niteliklere nasıl donatabiliriz? Aslında bakarsınız biraz göreceli bir seçim ve dönüşüm ile yakalanması kolay bir rutin. Ben size kendi hayatımdan örnekler vereyim. Siz kendi rutininizi kendiniz yaratın. İş, işe kendinize bir motto ile başlayın demiştim. Mottomu tekrarlıyorum ama isterseniz kendi mottonuz yerine benimkini de kullanabilirsiniz. Bu da beni çok mutlu eder. Düşünmeye, öğrenmeye ve hayal kurmaya zaman ayırabilirseniz, lüksün ve şükrün doruğuna tırmanıyorsunuz demektir. Türkiye'nin kırk altı ilinde çeşitli kapasitede hastanelerde, laboratuvarlarda günlük çalışma temposundaydı gün, ilk işim. Laboratuvarlar sabah sekiz ile dört arasında çalışır. Gezici iş rutininde seçeneklerimi lükse ve şükre nasıl dönüştürebildim? Saat dörtten sonra kaldığınız otele kapanıp kitap okumak, yemeğinizi otel restoranında veya odanızda yemek bir seçenektir. Ama şehri tanımak, varsa bomboş bir etnografya müzesini gezip müze müdürü ve görevlilerinden bilgi almak, onların dikkatlerini çekmek, şehrin ören yerlerini ve kalesini ara günde gezebilmek şükür ve lüksün bir adım daha ötesindedir benim için. Bunun için her gün beşe kadar zamanınız var ve her gün aynı yeri ziyaret etme seçeneğinizde. Bitiremedim diye şikayet etmeyin veya yakınmayın. Önce bir kısmını gezin, sonra diğer kısmını. Veya gezdiğiniz kısımla ilgili sizin dikkatinizi çeken bir şeyler varsa o kısmı bir daha gezin.
Semt pazarları, semtin çarşısı, ırmak kenarında yürümek, köprü üstünde yüzünüzü güneşin batımına dönmek ve bir çay bahçesinde yeşillikler ve rengarenk çiçekler içerisinde oturabilmek, karın, yağmurun altında gezinebilmek, balıkçı barınaklarında pişen balık köftesini yiyebilmek lükstür, şükürdür. Şehirden ayrılırsınız, araba kullanmıyorsanız bu da size güzel bir dönüşüm kazandırır. Bu sefer kitap okumak lüks olur sizin için ya da yorgunluğunuzu azaltmak için birazcık uyku veya benim gibi günlük yazmayı seviyorsanız günlüğünüze karaladığınız bir iki satır çok büyük bir şükür ve lüks içerir. Deniz kenarı bir şehirde otobüs ve taksi kullanmak bir seçenektir. Ama biraz erken kalkıp vapuru kullanmak, stressiz bir sabah ile güne uyanmak, kısa bir zaman dilimini doya doya yaşamak ve size onun kattıklarını gün boyu hatırlayabilmek dönüşümün bir parçasıdır. Şöyle düşünün, trafikte kaybolan zamanınızla vapura gitmek için hazırlandığınız zaman belki sayısal olarak aynıdır. Ama bir diğerinin kattığı maneviyatı gün boyu hatırlayabilirsiniz. Şanslıydım çünkü işimin merkezi İzmir'de Alsancak'taydı. Körfez vapuruyla sabahları denize, deniz havası almak, Medcezir ile denizin yükselip alçalmasını izlemek ve yaşamak, martılarla çay içmek ve sekiz dakikalık yolculuktan sonra toplamda on iki dakikada işe gitmek konfor ve basitliğin birleşimiydi bana göre. İşinize erken gidince de başlamadan önce ofisinizi düzeltmek, küçük bir demet çiçek alıp bütün ofis arkadaşlarınızın masalarına birer tane bırakmak ve ofis mutfağındaki harika kahvaltıya bir iki gevrek veya bir iki boyozla katılmak, dahil olmak. Bu da aklıma gelen diğer lüks ve zaman e, ibarelerindendir. Hepinizin kendi zaman aralığında verimli bir lüks yaratma dönüşümü arayışında olmanızı dilerim efendim. Evet, yorumlarınızı dört gözle bekliyorum ve de e, yorumsuz bırakmayın beni. Hep beraber büyüyeceğiz. Yorumlar e, bu yazıları, bu okumaları daha da e, güzel bir e, seviyeye, düzeye getirecek. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Hepinize kocaman öpücükler yolluyorum.